Bu güzel konuşmalarından dolayı Sürmene Belediye Başkanımız Rahmi Üstün Beyefendi'ye teşekkür
Cenab-ı Allah'a olan yakarışımızı bu gece tekrar ettik. Hiç kimsenin beklemediği on üç yıllık büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. Çünkü neden? Türkiye her gün özgüveni yükselen bir ülke haline geliyor. Çünkü neden? Türkiye tam üç yüz yıldır Karlofça'dan itibaren gerileyen bir ülke olan, dönem dönem başını kaldırmak istese de müsaade etmedikleri bir ülke olan Türkiye ilk kez on üç yıldır yükselme dönemine giriyor. altmış yetmiş beş milyar, milyar dolar arası. Peki bizim yıllık cari açığımız ne kadar? kırk beş milyar dolar. Peki Türkiye'nin kasalarında bundan dolayı da para olacak. Sadece Merkez Bankası yüz otuz milyar dolar değil, dikkat edin. Bu bizim neyimizi sağlayacak? Sadece ben on yedi yirmi beş Aralık'ın ufak bir hikayesini ve bu işe taşeron olan paralel cemaatın niçin bu işe taşeron olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Sadece bu. Saatlerce gezi olayını analiz edelim. Saatlerce altı yedi Ekim olaylarını niçin çıkardıklarını anlatmaya çalıştım. Eğer bunların her birinde güçsüz bir hükümet olsaydı, her yerde söylüyorum, dünyanın en pahalı gayrimenkulünde oturuyoruz biz bugün. Bir daha söylüyorum. Dünyanın en pahalı gayrimenkulünde oturuyoruz.
Protokolü şereflendiren kıymetli büyüklerimize de her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tam olarak karşılığı hizmet olurdu. Faydasına yapılacak en ufak bir gayret hizmet olarak
Geliyor, geliyor, geliyor. Etrafa mis koku saçıldı canlar.